Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Clash Royale çekiyoruz ve yanımda arkadaşım var. Berat, ses ver.
Merhabalar.
<laughs> Merhabalar. Neyse, hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, maçımıza geçtik. Berat 62-72 ile oynayacağız. Hemen koçbaşıyla başladım. Hemen atak kartıyla başladım. Ben birbirimizin destelerini biliyoruz bu arada.
Bakma.
Oo, helal olsun.
Baba çılgın.
Baba uf, baba yargıda atıyor.
Baba sana atağa gelsin mi?
Baba gelsin lan yiyorsa.
7.
Dedim aferin oğlum. Aferin yavruma.
Ama sen benden üstünsün. Sana bir saatli bomba atacağım diyeceğim. Şunu atalım.
Saatli bomba. Bombacı yanlış, saatli bomba doğru.
O çok kötü oldu. O bayağı kötü oldu.
Bir de hem iskelet ordun hem şeyin var. Goblin şeyin. O yüzden
Evet.
sıkıntı.
Şu an iyiyiz. Şu an bayağı iyiyiz. Şeyi boş harcadım.
Benden fazla hasar var aslan yegenim.
Sen niye bana Arkadaşlar zorbalığa uğruyoruz.
Çok üzüldüm.
Sen bir şeyler at da biz de atalım.
Hadi at. Hadi hadi seni bekliyorum.
Yo, ben atla.
Hadi hadi hadi.
Yok kardeşim. Kardeş yapma ya. Elektro Dragon attı bir de. Ortalığına. <laughs>
Oğlum yanlış kartı bastım.
Oho.
Neyse aldık. Ha ho he he.
Saatli bomba time.
Çok güzel gülmüyor muyum? Ha ho he he. Ya.
Aa, topu atamadım. Oh, son anda attım.
Of. Go. Domuz bincisine anti ne varsa almış herif desteğe ya. Korkak.
Yok lan bu benim.
Topun elinde yok.
Ama bu elimde var.
Abi.
<laughs>
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biz erkeğiz, biz erkek.
Çok güzel gidiyorum.
Erkek time. Boys time.
Yapma ne olur.
Boys team'e.
Oha.
Boys team'e. Değil mi? Değil mi canım arkadaşım?
Hı hı.
Niye öyle iki iksiri çöpe attın?
Gerek gerek.
Boys team'e.
Pekka mekka atacak bize.
Ne bakıyorsun?
Arkadaşlar atağa geliyorlar. Gel lan.
Anca elektrojler. Korkak herif. Anca elektrojler.
Elektro ejder atmadım şu an.
Aa, elektrojler <laughs> hakikaten atmamış. Çok teşekkür ediyorum öyle bir fırsat. Oha!
<laughs> İki tane arda Ama patladı ya.
Çift şövalye. Ama bizde korumalar var. Korumalar içinden geçer.
Tamam.
Hadi gel. Top atarsan intihar eder. Berat! Oğlum senin elektrojin ne kadar çöp lan.
O kötü biraz. Şunu atalım.
Vuramadı.
Bok vuramadı, evet vuramadı.
Kaybetmez. Kaybetmez.
Aynen vuramadı kanka.
Oh! Atağa geçin.
Tüf tüf fırın.
Fırına attıysa şuradan biz hep atabiliriz. Soruyan gitti.
Bak ne yaptım.
Hemen atalım. Gel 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 gel. Buradan çıkacağım oraya.
Fırın var kral. Bir şey değişmez ki.
Oha. Fırın çok kötü oldu.
İlk maçı ben aldım arkadaşlar.
Aa.
Mı?
Vermeyeceğim.
Evet arkadaşlar, hemen ikinci maçımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi mega çekiş oynuyoruz. İlk bende. Of, çok çok iyi karakterler. Ben Goblinstein'ımı yapıştırdım. Goblinstein'ı seviyorum.
Hı hı.
İksir golemi alırsan söverim.
Alacağım tabii ki.
Alacağım. Canım arkadaşım. Bir tanecik arkadaşım.
Ne alacağım ya? Bana niye? Aa, benim sıram.
<laughs> Mal mısın? 5 saniye kaldı. Rastgele verecek. Hayır.
<laughs> En sevdiğim ikili.
Ya. Çok büyük bir vatan hainisin. Çok büyük bir.
<laughs> En sevdiğim ikili.
Abi iksir golemiyle yaşlı cadı aldı herif ya.
Bir tane daha seç. Şimdi daha güzel bir şey daha alacağım.
Sus lan.
Dur dur. Şimdi sen ne aldın? Ha, sen de şey aldın. Al.
Sen de şey aldın. Ne aldım acaba?
<laughs>
Hadi hadi Berat, hadi uğraştırma. Hadi hadi hadi.
X-ray yok mu lan? Aga X-ray yok.
Aga iki sene yok. Aga. Aga.
Şunu alalım. Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Aa, çok güzel iki kart var. Acaba ne seçecek akıllı arkadaşımız?
Bok gibi destek koyuyorum ya.
Haydi seç.
Sende sıra gerizekalı.
Aa. <gasps> Tamam öyle olsun.
Ne alacaksın?
Öyle oynayacaksak böyle oynayacağız.
Pekka alacaksın. Pekka alacağım, bilmiyorum. Keşiş. Şampiyon aldı. Haydut. <laughs> Atak kartı falan aldık. 2000'a olmaz.
3, 2, 1.
Rastgele vermesin.
Naneyi yedin. Naneyi yedin.
Yo, ben seçtim.
Ha. Tamam.
Ne alacağım biliyor musun? Alan vuran bir şey lazım.
Rockabye baby, rockabye. Biz de bir tane bundan alalım.
Oo, bir dahakine acayip bir şey alacağım.
Ne alacağım?
Mızraklı goblin.
Farklı bir şey alacağım değil mi?
Yok vallahi.
Kardeş alsana senin sıran.
Benim mi ha?
Aa, ben de aynısını alacaktım ya.
<laughs> Kötü adam.
Şimdi keşiş var.
Keş. Cun devi geri zekalı ya. Buna mı şey yaptın? Ha, yaptım buna.
Sen bekle.
Sen bekle. Berat abimiz sinirlendi.
Dur.
Oo, haydut attı abimiz. Hemen şöyle.
Bunun için.
Berat iğrenç bir insansın. Ama prensesle kuleye alıyorum. Prenses. <laughs> İğrenç. Kaşka sağlamasaydın.
Tamam. Söyledin kaç defa söyleyeceğim. Ah, yapamadım.
Ya Berat şunu yapma yapma. Lanet. Ay, çıldıracağım, şunu yapma ya. Evet, kule aldık arkadaşlar.
Vermeyeceğim ben.
Vermeyeceksin. Oy. Oy Berat abimiz.
Dur ben bir 7 iksir biriktireyim.
7 iksir Pekka mı atacaksın? 7 iksir ne var oğlum? Ha, rundevi artı.
4 artı 3 ne?
Tamam, anladım anladım anladım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Bir şey yapmayacağım ki.
Hadi hadi. Evet, içinden geçeyim seni. Havan atma ağzına.
<laughs> Havan atacağım. Severiz.
İğrenç havan. Havanın Allah belası. Ne oldu lan, kullanamadın?
Ay yanlış yaptım ya.
Gece cadısında kullanamayacak.
Vurdum. Uy son anda çok iyi çok iyi.
Hıy! Sevindiği şeye bak, veredim benim.
Çok iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyiyiz.
Arkadaşlar. <laughs>
Şşş, ne oluyor orada? <laughs> Aldı ya. Aa alamadım.
Evet. Ben bak ne yaptım.
Diyorum senin bu şanlı zaferini.
Teşekkür ederim. Hemen üçüncü maça geç.
O ürün
Rundevi artı şey yapıyorum.
Ya ben şey yapmak istiyorum ya.
Oğlum ben düz maça girdim <laughs> yanlış. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımıza geçtik. Bu sefer 3 kat iksirle oynuyoruz. Ve hata yaptın. 3 kat iksirle bana meydan okudun ya. Beynin yok senin. Oo abimiz. Oo abimiz neler yapıyor. Abimiz senin içinden geçeceğim birazdan. Bunun farkında değilsin. Shakira Shakira o beni nanaka no kane. No kana no kanane. Berat küfür ettirme bana, içinden geçeceğim ha sonra. Ha motuna motherfucker your eye oh watching katata. Buna next ne? Berat! Pekka'ya Pekka atarız kral. Kule verdik ama. Öyle bir sıkıntımız var. Berat sövmemi istemiyorsan şu anda. Yani. Berat
Dur bekle.
çok iğrenç bir insansın.
<laughs> Bir tane daha
İğrenç varlık. İğrenç var. İğrenç var.
Bu direkt varlığım değil mi?
Sen varlık değilsin. Sen yeryüzünde yoksun şu an benim için. Tamam mı? Kustum sana. Kustum.
Bir de 7 iksirli atsana daha güzel oluyor.
Oha Berat. Pohunu çıkarma.
Lütfen. Benim için.
Berat bir şeylerin suyunu çıkarma.
Benim için.
Çıkarma.
Ya elim.
Şöyle koçbaşa Berat!
Berat adama sövdürtme Berat. Bak bir küfür ederim. Berat sövdürtme kendine Berat. Berat. Bak ne attım. Bak ne attım abisi.
Ben ne yaptım bak.
Sıkıntı yok, hallederiz. Hallederiz. Hallederiz abicim.
Ne yapıyorsun?
Hallederiz. Bok hallederiz. Hallettik hallettik, tamam hallettik.
Bir tane daha göndereyim o zaman.
Berat.
Bir tane daha pili adlı videomuza hoş geldin.
Berat. Oğlum topu hücumda kullanıyor ve işe yarıyor. Neyse biz de kule alalım bir.
Yanlış attım biraz.
Niye erken atladın mesela?
Bilmiyorum. Aklıma gelmedi.
Adam unuttuğu için kazanıyor ya.
Anlamazsın anlamaz.
Anlamazsın anlamaz. Topa. <laughs> Berat çıldır.
Dur bir ya.
Ben oynamıyorum.
Kardeş 7 iksirli açar mısın?
Gidiyorum. 7 iksirli.
Lütfen. Çok güzel sarıyor.
Kaşınıyorsun. Çok güzel sarıyor diyorsun. Tamam hadi. 7 iksirli açacağım ama önce destek olmam lazım.
Çok güzelmiş. Ben bayağı beğendim yani.
Sus lan. Arkadaşlar Berat kaşındı, şimdi 7 iksirli istiyor. Aa bacağım.
Bıcıgım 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 bıcıgım.
Bir destek kurmuşum, içinden geçeceğim.
Ha, destek veriyordun sen.
Bak yine şu lanet varlığı attı.
Şunu da al.
Berat sus. Rastgele basıyorum abi şu an.
Ben ne yapıyorum sanki? Neyim var ki <laughs> senden gayri fincan kahvem. Fırına saydın bir yudumluk.
Berat delirdi arkadaşlar. Yardım edin. Her bağış 10 lira. Zengin olabiliriz. 10 lira atmayanın içinden geçerim.
Abi senin şu iskeletler ortalığı çok karıştırıyor ya.
32 tane Tesla var şu an sahada.
32 tane Tesla.
<laughs>
Oha, arkaya bak.
Her yer evrimli Tesla olmuştu. Yusuf Arda yargı dağıtıyordu. Herkes Yusuf Arda'ya küfür ediyordu evrimli Tesla yüzünden.
Ya soldan da atıyoruz, kralız.
Ne sandın? Berat ben maçı aldım bu arada.
Vermeyeceğim.
<laughs> Tesla diziyor.
Ortalığa bak amına
<laughs> Tesla diziyorum arkadaşlar.
Ne oluyor?
Tesla koleksiyonu.
<laughs>
Tesla koleksiyonu. Öne de bir tane diktim. Tesla koleksiyonu.
Kardeş bu ne? Ben özel şey oluştursam.
<laughs>
Tam bir tane daha ben de özel.
Bak bir dakika, 4 tane cadı, 32 tane domuz bincisi, 24 tane korumalar, 10, 23 milyon 38 tane de Tesla.
İskeletleri saymadım. Ben de bir tane deste yapayım, gel onunla oynayalım.
Bekliyorum. Ben içinden geçtim. Ben içinden geçtim. Arkadaş kaşınıyor. Yine 7 iksir istedi. Kaşınıyorsun Berat. Değil mi? Değil mi ne?
Hı hı.
Değil mi? Berat ya Allah bismillahirrahmanirrahim. Tesla'ları dikiyorum ben. Berat ne yapıyorsun Berat?
Bu sefer daha özel eşyalarım var.
Eşyalar, kartlar yanlış, eşyalar doğru. Berat ben aldım gibi yine. Bak ben yine Tesla diziyorum ha. Fark ettin mi? Abiciğim kaşınma abiciğim. Canım abim. Bir tanecik abim. Oo kral sen kaşınıyorsun ha. Kimi yiyorsun sen birader? Hoppala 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 birader. Şş, kaşınayım ya. Tesla'lara bak, Tesla'lara bak. Tesla'lara bak Berat.
Tesla satılıktır.
Tesla satılık değil valla, hepsi benim. Hepsini koyacağım. Bir tane daha Tesla geldi.
Yusuf Hoca cadılarını ama yani.
<laughs>
Ne oluyor ya? Ben bırakıyorum oyunu.
Berat bu desteğiyle daha kötü oynadı.
Dayı şu cadılara bakın ya.
<laughs> Uçu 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 uçu. <laughs> Biraz daha cadı koysaydım oyundan atacaktı kastığı için. <laughs> Bum bum.
Klon da olsa var ya bum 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 bum.
Çok mantıklı ama kullanım yok. Hadi tekrar gir. Ay, zorunda kalıyorum.
Ay farklı.
Evet. <gasps> Oo!
Aa farklı bir şey demişiz.
Niye şaşırdı acaba?
Çünkü X-ray aldım.
X-ray'ın ağzına sıç. Ne verdin acaba bana?
Sana çok güzel şeyler verdim de.
Bana ne verdin?
Sana da güzel şeyler.
Ben ne verdim?
Bilmiyorum.
Hadi ya Allah. Keşin içinden geçmem yok mu? Yok mu? Bana niye atak kartı verdin? Gidecek işte. Enayi, enayiciyim. Canım enayiciyim. Of. Astroloji man.
Aga be şuradan geçti.
Woohoo! Woohoo!
Sakin ol. Alacağım zaten.
Alacağım zaten üstünlük. Hadi bunu al.
Al. Sana bunlarla mı oynayayım?
Al üstünlük. Berat havaya vurabiliyor mu?
Hayır.
<laughs>
Ama yani şey kartı. Ben harbi mal bir insanım.
Kendini bilmen çok güzel bir şey.
Abi hava Almış X-ray'i nereden bileyim havaya atmadığını?
<laughs> Ne yapayım, ne yapayım? Baba proluk böyle bir şey kral. Boş değiliz biz de, tamam mı? Boş değiliz biz de.
Kral sakin ol.
O atak kartı attı. Kral helal olsun. Bunu düşünebildin.
Evet.
Sen kralsın ya.
Ben çok güzel bir şey.
Sen nasıl bir şeysin ya? Kralsın sen kral.
Ben kralım.
Berat bak ne yaptım. Bak abicim.
Bak ben ne yaptım. Aa!
Evet, Berat yine mutasyon geçirme işleminde bulunuyor. Berat sen oynamayı bilmiyorsun. Ben bu videoyu nasıl yayınlayacağım?
Kardeş ama ben...
Sen oynamayı bilmiyorsun. Ben bu videoyu nasıl yayınlayacağım?
Yayında mı? Kayıtta mı? Bir daha gel, bir daha gel.
Yayında mı?
Bir daha aynısını gel, bir daha aynısını gel, bir daha aynısını.
Yayında mı? Yayında mı? <laughs> Oo bak yakışır.
Oy baba. Sana dev attım.
O yakışır.
Sana dev attım.
Yakışır. Yakışır.
O üstümü çekiştirme artık.
Yakışır.
Bak sana en sevdiğin kartı veriyorum.
Bok verdin değil mi?
Ay şunu verdim işte. Bir de şunu alacağım.
Goblin.
Sakin dursana ya.
Enayi yine atak kartı verdi. Enayisin sen Berat.
Ne enayiyim.
Enayisin. Enayi. Enayicim benim. Canım enayim. <laughs> Enayi.
Ah.
Enayi. Çok büyük enayisin Berat. Çok büyük enayisin. Sıkıntı yok ama. Sıkıntı yok kral. Sıkıntı yok yani. Astroloji ben. Bunu bilmiyordum. Bunu bilmiyordum. Şunu şöyle çekelim kral. Şöyle, şöyle.
Çok güzel vurdu.
Şöyle, şöyle.
Şunu bir atalım.
Sıkıntı yok kral. Sıkıntı yok. Oo, Berat'ıma bak. Enayi miyiz biz Berat?
Hı hı.
En hı hı mı?
Senin bina kartın var mı?
Var. Lan!
Ya adam yandan geçti. Bak çekme çekme.
<laughs>
Ya şu yaka genişliğine bakar mısınız?
Berat sen ne büyük enayi bir varlıksın ya.
Dur sakin ol. Sakin ol. Abim burada.
Abim burada diyen herif.
Lan! Oyun mu başladı haberim yok.
Oyun mu başladı haberim yok.
Oyun başlamasından haberim yoktu.
<laughs>
Bak.
Enayi, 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 enayi. Enayi Bey ne yapmak durumundasınız? Enayi Bey bugün nasılsınız Enayi Bey?
Bu sefer olmayacak.
Enayi Beyler nasılsınız?
Bu sefer yapacağız bir şeyler.
Bu sefer olacak.
Aha.
Kral şöyle bir şey var yani.
Aa kral o nasıl geçti onun üstüne ya?
<laughs> Berat ben bu videoyu nasıl yayınlayacağım? Oynamayı bilmiyorum. Ben bu videoyu nasıl yayınlayacağım? Oynamayı bilmiyorum. Enayi.
Bilmiyorum ya ben. Enayi götünü sikeyim ben kapatıyorum.
<laughs> Ağlama lütfen, ağlama lütfen, ağlama, ağlama.
Ben kendimi yap.